Uzmanlık eğitimlerimizde müfredat da belli. Aylık konularımız var bizim. Aylık konularımız var. Birinci gün metafizik zayıflama. Şimdi zayıflamayı herkes konuşur. Ama bir de metafizik zayıflama var. O ne olacak? Yani ruh o zayıflamaya katılmadıktan sonra zayıflamayı gerçekleştiremezsiniz. Yani biz gireceğiz uzay, beden uzayına. Oradaki bakacağız, yağ galaksileri var. Diyeceğiz ki sen burada fazlalıksın. Onları bir eritmeye başlayacağız. Bakacağız bir seller, tufanlar var. Onlar ne? Diüretik, ödemler. Metafizik zayıflama bakın. Diyeceğiz ki biz bu okyanusları biraz tahliye edelim. Bakın. Beynin metafiziğinde neler varmış. Beyin ana kumanda, kozmik odaya gireceğiz. Oradan motor sisteme emirler göndereceğiz. Bakacağız ne var? Tiroidlerde, tiroid uzayında, tiroid galaksilerinde tembellik var. Ona bir voltaj yükleyeceğiz. Onu hızlandıracağız. Yakmasını sağlayacağız. Bakacağız pankreasa, insülin direnci var. Aman ya Rabbim. Şekerle alakalı sıkıntısı var, diyabetle. Diyeceğiz ki pankreas uzayına girdik. Orada köreltmişler, vanaları kapatmışlar. Kim kapatmış? Her taşın altından gene Yahudi çıkıyor. Bakın Filistin'de değil Yahudi, her yerde var. Her yerde katliam yapıyor. Sağlam insana bir gram insülin verin, pankreas küser, insülin üretmemeye başlar. Nasılsa dışarıdan geliyor der. Vanaları kapat. Ben de vanaları açıyorum. Nasıl açıyorum? İnsülin reseptörlerini tamir ediyorum hücre yenileme yöntemleriyle ve vakumlamayla sağmaya başlıyorum. İnsülin sağıyorum. Ne oldu? Vanaları açmış olduk. Ne oldu? İşte şeker tarihe karıştı. Bu kadar basit. Yani her şeye bu kadar basit ezberleri bozmamız